Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün J G yüz tankının incelemesiyle birlikte karşınızdayım. Videoya geçmeden önce arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanala da abone olmayı unutmazsanız çok minnettar kalırım. Hepinize çok teşekkür ederim şimdiden. Ee, birkaç husustan bahsedeyim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi üç gün video atamadım. Bunun bir sebebi vardı. Ee, sebebi de şuydu. Birçok üniversite bildiğiniz gibi eğitime başladı. Uzaktan eğitim olarak. Bizim üniversitede de bir karar aşamaları şunlar bunlar oldu. Ben şu an dördüncü sınıfa geçtim. Normalde bu sene staja başlamamız gerekiyordu bizim. Ama sıkıntılar oldu. Sıkıntılar olduğu için de bu korona muhabbetlerinden falan dediler ki e, teorik derslerinizi sizin uzaktan eğitimle verelim. Pratik derslerinizi de e, Nisan ayında gelin, Nisan ayında verelim e, diye bir şey dediler. Öyle olunca yani benim derslerim de şu an başladı. Derslerim de bayağı yoğun arkadaşlar. O yüzden yani yoğunlaşmam da gerekiyor. Yoksa eğitimi tam olarak alamam. Yani tıpta dört, beş, altı en önemli seneler. E, o yüzden bu seneleri verimli geçirmem lazım. O yüzden arkadaşlar bir tık da olsa videolarda bir e, seyrelme olabilir. Yani biraz daha az video gelebilir. Bunu, a, bunu anlayışla karşılayacağınıza eminim. Anlayışınız için şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Onun dışında altı yüz seksen aboneyiz. Neredeyse yedi yüz olduk. Çok yaklaştık yedi yüze ve çok güzel bir şey oldu. Dün akşam itibariyle en fazla izlenen videom olan F V iki yüz on beş B yüz seksen üç videom bin izlenmeye ulaştı arkadaşlar. Bu gerçekten çok gurur verici, çok mutluluk verici, çok motive edici bir şey. Ee, şurada da şu sahneden bir bahsedeyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani öyle emilim diye J G'lerin karşısına çıkmıyorsunuz. üç yüz üstü delen tanklar sizi çok rahat bir şekilde deler. Neyse tekrar konumuza gelelim. İlk videomuz, ilk bin izlenen videomuz olması gerçekten çok güzel, çok motive verici. Düşünsenize arkadaşlar. Hani artık iş çok iyice ciddileşti. Çok güzel bir hal almaya başladım. Orada girdiğiniz zaman bir B yazıyor. Yani bin yazıyor. bir bin. Ee, çok güzel bir şey. Yani bin kez tıklanmışız. bin kez izlenmişiz, görüntülenmişiz. Gerçekten çok güzel bir şey. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Emekleriniz çok büyük. İyi ki varsınız. Dedikten sonra artık tanka geçelim mi? Bence geçelim. Tankımızın arkadaşlar sekiz yüz bir e, topundan başlayayım her zaman gibi. <coughs> Çok pardon, çok pardon arkadaşlar. Videoda ben böyle öksürme şu tarz şeyler falan oluyor. Bu bende çocukluktan beri var arkadaşlar. Boğazım gıcık oluyor. Neden bilmiyorum yani. Küçüklüğümden beri var yani. Kendim <laughs> bildim bileli var. Kusura bakmayın. Özür dilerim hepinizden. Ee, şimdi başlayalım. Ee, başlayalım. Neyden başlayalım abi? Toptan başlayalım. sekiz yüzlük sekiz yüz vuran iki yüz doksan dokuz milimetre A P üç yüz seksen heat yani gold delişi olan mükemmel e, böyle baskınlık kurabilen bir topa sahibiz arkadaşlar. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Zaten F V'den sonra en büyük ikinci alfası, yani ciddi güzel bir alfamız var. sekiz yüz gerçekten güzel bir alfa arkadaşlar ve e, delişimiz iki yüz doksan dokuz, delişimiz de çok iyi. Gold delişimiz üç yüz seksen.
Ayrıca birçok zırhlı olan tanka yukarıdan bakıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi I S dörde yukarıdan bakıyorsunuz. E ne oluyor bu, o zaman? I S dörde yukarıdan baktığınız için I S dördün o gövde zırhı A P'nizle dahi bomboş oluyor. Yani bu yukarıdan bakmanın deliş bakımından çok büyük avantajları var. Birçok zırhlı olan tanklar zırhının efektifliği çok çok azalıyor. Ne bileyim yani, e, şu an aklıma başka gelmedi. Mesela I S yedi gerçi aşağı kadar toplayabilir misiniz bilmiyorum da. Yani çok zırhlı gözüken tanklar üstten baktığınız için A P ile çok rahat delebiliyorsunuz. Mesela E beşi çok rahat deler. Hani kafa kafaya girdiğinizde yanaklardan değil, hani kafanın üstünden falan da deler. I S dördü kafanın üstünden deler, gövdeden deler. Yani arkadaşlar deliş konusunda hem çok güzel hem de tankın iri olmasının tabi dezavantajları var. Avantajı da arkadaşlar bu. E, tankın yukarıda olması deliş bakımından size gerçekten büyük avantajlar sağlıyor. E, topun alfasından şundan bundan bahsettik. Ha, topun altı derece bir top eğimimiz var. Yanlış hatırlamıyorsam. altı derece bir top eğimimiz var. Sniper'lığına gelecek olursak arkadaşlar attığını vurma yönünden nasıl bir tank? Arkadaşlar ben bunu F V ile karşılayacağım çünkü ikisi, karşılaştıracağım. İkisi de büyük alfalı tank. Yani şöyle söyleyeyim. F V'den çok çok daha iyi bir, e, nişan alması var. Hani F V'de iki saat nişan alırsınız vuramazsınız falan, Allah var. O sıkıntılar J G'de yok arkadaşlar. Kesinlikle yok. J G yani nişan aldığınızda şunda bunda vuruyor. Ha arada kaçırmıyor mu? Kaçırıyor. Kaçırması da gerekiyor. Çünkü sekiz yüzlük vuran yani devasa bir, e, alfa hasarımız var. <coughs> Çok pardon. iki yüz altmış sekizde baktım. Buna baktım. iki yüz altmış sekizde arkadaşlar, e, pardon iki yüz altmış sekizin nişan alması bundan daha iyi duruyor. Ama ben kendi deneyimlerime, e, bakacak olursam arkadaşlar bunun topu bana bir tık daha iyi geliyor. Yani, e, ben şuna inanıyorum. Blitz Stars'taki veya Blitz Hangar'daki değerler bence her zaman gerçeği yansıtmıyor. Yani ben J G'nin topunu gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Attığını vuran bir topu var. Tabii ki de uzak atışlarda biraz odaklamanız gerekiyor. Neden abi? Çünkü sonuçta sekiz yüzlük bir top. İyi kötü illa ta-, dağılımının kötü olması lazım bir tık. Ama kesinlikle F V'den çok daha iyi. Değer olarak da çok iyi. Oynanış olarak da çok iyi. Yani arkadaşlar topunu ben gerçekten gerçekten çok beğeniyorum. Top yani kusursuz. Topta hiçbir sıkıntı yok. Ha, ayrıca şunu da söylemeyi unuttum. on beş saniyede dolduruyor. Bu da mükemmel. üç bin iki yüz birlik sanırsam bir D P M vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Arkadaşlar düşünsenize on beş saniye dolduruyorsunuz. V K yetmiş iki geliyor on beş nokta altıda dolduruyor. Pardon on beş nokta yedide dolduruyor. E yüz geliyor on dört buçukta. Arada yarım saniye fark var. Bayağı bir alfa yüz altmış alfa farkı var. Yani gerçekten çok avantajlı. Dolum süresi öyle çok çok F V kadar size uzun hissetmiyor. Tabii F V hash olayı da var. Vurdu mu daha fazla vurabiliyor ama F V'nin D P M'inden iki yüz falan daha iyi D P M'i. Gerçekten D P M'i de gayet güzel. on beş saniye gerçekten benim çok beğendiğim çok güzel bir değer yani. Dolum süresi de gayet ideal, gayet güzel. Yani top olarak J G gerçekten, e, hani farkını ortaya koyuyor, öyle söyleyeyim. Çok güzel bir top var. Toptan sonra arkadaşlar gelelim neye gelelim? Zırha gelelim arkadaşlar. Zırhı, e, tankın adından da anlayacağınız kadarıyla E yüz ile benzerek, benzerlik gösteren bir zırhı var. Ama başlamadan şunu belirteyim. Bence E yüzün zırhından bir tık daha efektif zırh. Neden abi? Çünkü gam maddesi büyük. Daha büyük ve top yanakları daha küçük arkadaşlar. Ve bu olay E yüzde zaten sıkıntı, nerede sıkıntıya giriyorsunuz? Genelde ön alt dışında sıkıntıya no-, sıkan, sokan nokta sizi tarettir. Ama J G'de arkadaşlar taretin o yanakları küçük olduğu için çok daha güzel, çok daha bence E yüzden fazla sektiriyor. Ama bir aması da var. Bence şunu da söyleyeyim, E yüzün paleti daha kuvvetli J G'den. J G daha rahat paletten hasar yiyor. Peki nasıl sektireceksiniz bu tankla? Bu tankla şu şekilde sektireceksiniz. Açı vereceksiniz arkadaşlar ama açı verip ileri geri değil de hafif böyle açı verip bir de sağa sola hani dans dediğimiz olay yaparsanız bu tankla gerçekten çok güzel sektirirsiniz. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Ama ha, e, E yüzde dediğim bazı noktalar bunda da geçerli arkadaşlar. Tank delinmiyor mu? Deliniyor yani. Ne kadar siz ölümsüz açıya girseniz de karşı oyuncunun, e, şöyle söyleyeyim, yeteneklerine bağlı. Yani karşıdaki oyuncu yetenekliyse sizi deler. Zırhını, e, şöyle bir kıyaslama yapayım. E üç kadar bir zırhı var mı abi diye soracak olursanız E üçün yanına yaklaşamaz. Kesinlikle onu net bir şekilde söyleyeyim. E üç ön zırh olarak belki mouse'dan bile sağlamdır. Ama şöyle söyleyeyim. Oyunun her zaman, e, siz her zaman rakibe düz bakmıyorsunuz. Böyle bir şey de var. Yani bazen açılı, açılı zırhlı tanklar sağdan soldan daha fazla sektirebiliyor. Bu böyle metlerin arasında kaldı mı E üçe göre daha fazla sektirebilir. Ama düz bakmada E üç ile bunu kıyaslarsak E üçe ayıp olur gerçekten. Ama J G'de dediğim gibi çok zırhlı. Yine de arkadaşlar dikkatli olun. Yani kime karşı dikkatli? Mesela arkamda J G var. J G başka bir J G'ye karşı dikkatli olun. yüz seksen üçe karşı dikkatli olun. Açınızı şu açıyı verin her zaman. Tek açı vermeyle de bitmiyor. Hafif sağ sol, hafif sağ sol. Böyle yaparsanız çok güzel bir şekilde sektirirsiniz. Zırhı dediğim gibi ben genel bağlamda E yüzden daha iyi zırhlı olduğunu düşünüyorum. Yani hani çok fark yoktur ama genel bağlamda baktığımız zaman bence E yüzün zırhından daha iyi bir zırhı var. Bu arada tankın kafasının arka yanında ammosu var arkadaşlar. Oraya atış gelirse hemen hemen her atışa ammosu gidiyor. Ama ammosu kolay kolay patlamıyor arkadaşlar. Yani ben ammo yiyen bir J G görmedim şimdiye kadar. Ee, sıkıntı olacağını sanmam ama, ama ammosu gittiği zaman işte o kafanın arkasından yediğin zaman ammo gidiyor. Dolum süreniz uzuyor falan. Hoş bir durum olmuyor. Ee, ondan sonra neye gelelim abi? Hareket kabiliyetine gelelim.
Hareket kabiliyeti arkadaşlar E yüz kıvamında ve kesinlikle çok yavaş. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Bir de E yüzde taret var ve bu taret hareket kabiliyetini iyi kötü etkiliyor. Ama bu tankta taret de olmadığı için yani e, kime baktığınızı, neye baktığınızı yani çok gözünüz açık olsun. Mesela J G'ye bakıyorum ya, arkama da bakmam lazım. Çünkü bu tank oynuyorsanız bunu yapmanız lazım arkadaşlar. Arkanızı her zaman sağlama almanız lazım. Şöyle yanınızda bir duvar falan ki mediumlar şunlar bunlar geldi mi geri geri yanaşın, hemen arkanıza geçirmeyin. Yoksa tank acayip rahat flank yer yani. O yönden çok dikkat etmeniz gerekiyor. Oynayış tarzı olarak da arkadaşlar pusabildiğiniz haritalarda pusmanızı tavsiye ederim. Pusamadığınız haritada da ağır tarafına gidebilirsiniz. Tabi takım da geliyorsa tek başınıza hiçbir zaman iş yapamazsınız. Dediğim gibi pusabileceğiniz yer varsa pusun, tertemiz hasarlarınızı yapıştırın. Pusabileceğiniz yer yoksa eğer e, A tarafından gidin abi, ön altınızı saklayın, iş yapmaya çalışın. Şurada standart idiot yazmamın sebebi saçma sapan konuşuyor. Yok bot, yok şöyle böyle. Yani saçma sapan konuşuyorlar. Onlara cevap olarak yazdım. Yoksa çok genelde sataşmam insanlar oyunda. <coughs> Yani oynayış tarzı olarak böyle oynarsanız başarılı olursunuz. Ben e, W O T camiası şu şekilde ayrılmış durumda büyük toplu tanklarla. Benim gördüğüm kadarıyla J G'ciler ve F V'ciler arkadaşlar. E, ben e, ikisinden de keyif alıyorum zaman zaman ama F V beni çoğu zaman çok daha fazla kanser ediyor. Onu net bir şekilde söyleyeyim. J G'ciler mi F V'ciler mi arkadaşlar, hangi gruptasın diye <laughs> sorarsa tabii ayrım gibi olmasın. İkisini de seviyoruz. İkisi de oyunun güzel, hani eğlenceli tanklarından, öyle söyleyeyim. Ben arkadaşlar kesinlikle J G'ciyim. Neden J G'ciyim? Neden J G'yi tavsiye ediyorum? Çünkü bir kere F V gibi kanser bir serisi yok abi. Mükemmel serisi var. Gerçekten serisi de buff aldı. J Panther falan zırhlandı. Acayip kuvvetli tanklar arkadaşlar. Gerçekten Jagdtiger buff aldı. J Panther buff aldı. Gerçekten çok güzel, çok kuvvetli tanklar. Serisinde sevmediğim bir tank var. O da Ferdinand. Eskiden Jagdtiger'ı da sevmezdim. Çünkü D P M canavarı falan ama gövde zırhı yoktu. Şimdi gövde zırhı da koydular. Ben buffsız haliyle oynadım Jagdtiger'ı. Gerçekten çok güzel bir tank haline geldi. Ee, Ferdinand'ı pek sevmiyorum arkadaşlar. Ferdinand'dan gittim ben bu seriye. Keşke J Panther ikiyi alsaymışsın. Alsaymışsın. Aynı Ana-, İç Anadolu'lar gibi konuştum. Zaten İç Anadolu'da yaşıyorum. Böyle konuşmam normal. Ee, ne diyordum? Ha ben Ferdinand'dan gittim arkadaşlar. Ferdinand var ya, delik teşvik ediyorlar. O zırh mırh yok, taret yanı falan filan. Anca yedi seviyelerden sektirir. Se-, seviye sekizin metleri dahi sizi çok rahat deliyor. Yani o yüzden sözde adı zırhlı, bir de o yavaşlık falan çok gıcık bir tank yani. Ben J Panther ikiden gitmenizi tavsiye ederim. E, bu benim kendi şahsi fikrim. Ha, J G ile F V diyorduk. Arkadaşlar neden J G? Neden F V değil? Bir kere abi F V'nin tareti zaten full dönmüyor. Ha, tamam, bu dönmesinin bayağı büyük avantajları var. İkincisi bunun da son hızı otuz kilometre, F V'nin de son hızı otuz kilometre ve F V'nin hızlanması arkadaşlar gerçekten çok yavaş. Bununki de yavaş ama e, bununki bir tık daha yavaş olabilir ama yani F V'nin o zırhsızlığa bence biraz daha hareketli olması gerekiyordu.
E, net bir şekilde söyleyeyim onu. F V'nin arkadaşlar bakın şu yön çok komikti. Bu J G devasa bir tank. J G'nin hani iyi kötü kamuflajı var. E, çalı arkasından atış ettiğiniz zaman spot yemezsiniz. F V'de bu da yok ya. E yüz gelir çalı arkasında, siz gelirsiniz çalı arkasında, siz E yüzü spotlayamazsınız. E yüz sizi spotlar. Berbat, rezalet bir kamuflajı var yüz seksen üçün. O yüzden birçok pozisyonda e, içinizden geçiyorlar tabiri caizse. O yönden ben bunu çok seviyorum. Abi bir de tankın zırhı var ya. Hani alfası var, güzel topu var, attığını vuran topu var, delen topu var. Bir de alfası var yani. E, F V'nin de alfası var tabi, pardon, şey zırhı var, özür dilerim. E, bir de zırhı var yani. Yani bu zırha, bu alfa, bu top falan tankı bütünüyle baktığınız zaman oynanımı F V'de çok daha rahat arkadaşlar. Çok daha rahat ve ben bu tankın kesinlikle çok güzel kasılmaya değer, serisi de çok zevkli bir tank olduğunu düşünüyorum. İlk gidenlere önerir miyim? Kesinlikle öneririm arkadaşlar. İlk gidenler bu seriyi kasabilir. Ee, ya da iki yüz altmış sekiz kasın. iki yüz altmış sekizin serisi de gerçekten çok güzel. Bununki de çok güzel. Ee, bu iki seriyi tev-, tavsiye ederim. İlk T D gidecek arkadaşlara. Ee, arkadaşlar yani yüz seksen üçün hem serisi kanser hem kendisi kanser. O yüzden ben biraz, e, daha J G grubuna kayıyorum ya. on beş saniyede. Yani ne bileyim daha güzel geliyor bana. Ha, tamam, keyfi F V'nin bir baş-, başka. O hash'i soktuğunuzda keyif vesaire başka da. İşte her şey de keyif değil ki abi. İşte bazen maçı çeviremediğiniz zaman adamı kanser ediyor bazı tanklar. Bence arkadaşlar geçen bir de, e, Coşkun abinin hesabından dört bin beş oynadım. O da hafif bir kanserlik onda da var. E, normalde bu V O T'ta bildiğiniz gibi ikisi de devasa vuran tanklar. E, öyle sanırsam, yanlış bilmiyorsam, yanlışım varsa düzeltirsiniz. İkisi de sanırım aynı alfaya sahip. Biri yüz seksen üç W O T'ta sanırsam biraz daha zırhlıymış, yavaşmış. dört bin beşte yine böyle zırhsız, e, hızlı. İkisi de aynı topu kullanıyor. İkisi de devasa vuruyor. Keşke, keşke dört bin beşi de bu şekilde getirselerdi. Onu da incelemesini çekersek anlatırım. Yani dört yüz altmış çarpı üç yani şarjörlü yapmışlar da T D bir tankı şarjörlü oynamak dört yüz altmış alfayla gerçekten sıkıntı arkadaşlar. E, yüz seksen üç de kanser yani. E, bunu buraya nereden geldim bilmiyorum ama <laughs> konu konuyu açtı. İnşallah onlardan da detaylı bahsederiz sonra. Yani keşke F V'ye biraz daha zırh verseler de şu J G ile dengeli bir kıvama gelse. Bence şu an çok dengeli değiller. Ee, tabii kişiden kişiye değişir arkadaşlar. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.